Arkadaşlar merhaba. P U B G Mobile Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum.
Hoş buldum.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Çok harikayım, çok mutluyum ve çok çok heyecanlıyım aslında.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Erangel'da en çok nereye atlıyorsun Gül?
Ben genelde Georgopol taraflarını seviyorum.
Erangel'da şu anda yeni mod geldi tabii ki de. Happy Halloween var. Halloween'ın olduğu yere daha çok atlıyoruz. Çünkü çoğu insan da oraya atlıyor. Çünkü yaşama şansı veriliyor tekrardan.
Erangel'da genelde abi benim işim köprü olduğu için köprüye yakın Maylita oralara hemen hızlı bir şekilde loot yapıp köprüye koşuyoruz. Yani biraz köprü üzerine oynadığımız için.
Biz genelde takım olarak oynuyoruz. Map'i de bizimkiler seçiyor. Ben sadece onların yandaşları olarak gidiyorum.
Farmı biliyor musun peki? Atlar mısın hiç farma?
Farmı Shelter'ın o taraflar değil mi?
Evet.
Evet, atlıyorum oraya, rank kasarken oraya atlıyorum hemen ölmeyeyim diye.
Tabii ki de farma da atlarız. Uçak geçtiği zaman ilk rotamız orası. Araba alır gideriz.
Yani şu an bir tane sinek musallat oldu abi.
Farmın yakınlarına acayip bir yenilik geliyor.
Acaba ne geliyor? Aslında biraz heyecanlandım şu anda ama biraz ipucu alabilirim.
Dayı bu farmın oraları bilirsin. Burada neler yapılır neler.
Mangal yakılır, kuzu çevrilir, çiğ köfte yapılır. Yani bayağı bir şey yapılır yani ya.
Oyuna çok güzel bir şey geliyor ve biz çok heyecanlıyız. Sizlere de bir izletelim dedik. Bakalım bizimle aynı heyecanı paylaşacak mısınız?
Merakla bekliyorum, hadi bakalım.
Startı ver bakayım.
Hazırız, başlayalım.
Sonunda beklediğimiz tema geliyor mu arkadaşlar?
Beni böyle birden çağırdınız. Ben gerçekten çok meraklıyım aslında zaten de bakalım ne olacak.
Çok hazırım, çok okeyim. Hadi bakalım. Hadi canım.
Oy, <laughs> Galata diyorsun.
Taksim sokaklarına benzetmişler.
Allah! İstanbul haritası mı geliyor?
Şöyle bir kedileri gördüm. Bir Beyoğlu'nu görüyor gibiyim.
Oyun içine mi geliyor Galata Kulesi?
Hocam bana niye soruyorsunuz?
Hocam.
Hocama sorun.
Hocam.
Hocam geliyor mu yoksa? Abi Galata geliyor değil mi? Ben yanlış anlamadım.
Aa, çiğ köfteci bile var.
Yeni atlayacağımız yer belli oldu bu arada Erangel'da.
Bildiğin Erangel o zaman İstanbul oluyor.
Aynen öyle.
Ama ben burada nereye geçtiğini anlamadım bak. Burada bir olay var.
Oo, diskotek modu. Severiz.
Allah, vallahi heyecanlandım abi ha.
Galata be. Çok iyi.
P U B G karakterleri İstanbul'da Galata Kulesi'nin önünde, bir de Altın Mirado'yla he. Bildiğin İstanbul'dayım. Ben atlarsam buraya İstanbul atlamış gibi olacağım.
Kendi mahallemde rotasyon mu atacağım?
Türkiye ile alakalı bir detayın oyuna yansıtılması bence çok iyi olmuş ya.
Aynen, biz zaten hep böyle İstiyorduk ki işte Türkiye'de böyle sokak şeyin olan bir harita falan olsun.
Türkiye'ye özel olması bir tık beni mutlu etti gerçekten. Çok güzel bir detay olmuş.
Çıkabiliyoruz mu? İçine girebiliyoruz mu?
İstanbul yeni Erangel'ımız olmuş ya.
Tamam, main belli artık zaten abi.
Abi inanılmaz çok güzel. Gerçekten de yani oynamayan bin pişman olur diyorum ve zaten hani P U B G Mobile gerçekten çok güzel yenilikler yapıyordu fakat bu kadarının olacağını gerçekten hiçbir şekilde tahmin etmiyordum ben de.
Vallahi bir şey diyor mu? Normalde ben Sanhok falan da giriyorum da Sanhok falan artık girmeyeceğim. Full Erangel'dayım abi, ben söyleyeyim.
Ya sen neden Erangel'ın içinde İstanbul ne demek sen biliyor musun?
Galata'da rotasyon atıyorsun.
Üf, Galata'nın etrafından dönüyorsun falan.
Köprü falan da var.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok şoktayım ki o görüntüye zaten. Evet, Galata Kulesi.
Ne zaman geliyor abi? Ben yarın, yarın gelmez değil mi? Tamam. Ben geldiğinde ekibimi alıp atlıyorum oraya.
Şey yapalım mı roleplay? O mesir macunun arkasına sen geç.
Olur.
Ben geleyim, uzatayım sana D P'yi, buna sar diyeyim. <laughs>
Ona değil buna sar.
Hiç oyun içinde pusar mısın?
Ben, benim işim pusmak açıkçası. Ben sadece pusarım. Çok seviyorum. Galata'nın üstüne çıkılıyorsa eğer orada pusarım. Oradan da hiç çıkıp çıkmayı düşünmüyorum.
Aa evet, yerimi buldum arkadaşlar. Ben artık kesinlikle farmın altındaki Galata'dayım. Beni orada bulun. Muhakkak pusuyorumdur orada. <laughs>
Oradan dürbünle böyle herkesi kesip piu piu. Çok eğlenceli bir şey olacağını düşünüyorum.
Artık tepesinde otururum, beklerim. Çıkarım tepeye, bir, şey, bir şekilde atlarım üstüne, çıkar beklerim onu. Kil çekerim onu.
Bir rivayet vardır, bilir misin? Galata'ya kiminle çıkarsan onunla evlenirmişsin.
Çıkmak isterim. Hemen şimdi çıkabiliyor mu? Ne zaman abi, ne zaman çıkabilirim ben tam olarak? Ya ince işler anlarsın Yüksel abi.
Var da böyle hani tam böyle belli değil de birisini seçebilirim. Çıkarım yani onu.
Evet, böyle bir hikayeyi duymuştum. İsterim ya.
Oyunda böyle bir arkadaşımla, bir kız arkadaşımı da olabilir. Gidip Galata'nın yanına hani bu espriyi yapabilirim. Böyle bir duyum varmış diyebilirim açıkçası ki çok da iyi olur.
P U B G Mobile'e bir Türk motifinin gelmesi sana ne hissettiriyor?
Ben şahsen çok gururlandım, çok gurur duydum. Çünkü hani bayağı global bir oyunun içerisinde Türk motifleri geliyor ve hani bu oyuna giren herkes bunu görecek. Özellikle dediğim gibi o Galata Kulesi detayı benim çok hoşuma gitti ya. Ben çok beğendim. Bunu başarılı bir şekilde yansıtabileceğimizi düşünüyorum.
Türk bayraklı post direkt Çekiyoruz bu arada.
Dans.
Dans ediyoruz hatta.
Tamam.
Dans da olur. Bu çok enteresanmış ya. Benim çok hoşuma gitti şu anda.
Benim de çok hoşuma gitti.
Hem böyle şey e, gururlandım aynı zamanda. E, bir de o, gerçekten hoşuma gitti.
Mutlu oldum.
İstanbul teması P U B G Mobile'da inanılmaz gerçekten.
Mutlu oldum tabii ki de.
Hocam bu süpermiş ya.
Dünyanın dünyanın en güzel şehri sonuçta.
Gurur verici ki çok güzel bir şey. En ince detayına kadar girmişler. Çiğ köfteci var. bir buçuk T L'ye ürünler satılıyor. Turist ürünleri. Kedi sesi var. Martı sesi var. Bildiğin İstanbul'dayım. Ben atlarsam buraya İstanbul atlamış gibi olacağım.
Galata'nın gelmesi beni inanılmaz çok fazlasınca gururlandırdı. Bu oyunda gerçekten de Türkler zaten inanılmaz derecede çok fazla emek sarf ediyorlar. Bir sürü oyun oynuyorlar, sıralamalara çıkıyorlar, bir sürü yayıncısı var, bir sürü oyuncusu var. Bu beni o kadar çok gururlandırdı ki.
O seyyar satıcı detayları, Türk bayrağı, kediler, Osmanlı mimarisi, böyle bayağı bize hani İstanbul'u yansıtan neredeyse her şey var videoda. Bayağı her şeyi koymuşsunuz. Aşırı güzel olmuş.
Dediğim gibi global bir oyun, e, dünya çapında oynanan bir oyun ve Türkiye'nin e, Galata Kulesi'dir vesaire, o bayraklar vesaire olduğu zaman daha güzel oluyor. Hatta e, gurur verici.
Çok bir heyecanlandım şimdiden. En kısa sürede hemen geldiği gibi direkt Galata'nın üstüne çıkıp en başta pusmayı bekliyorum.